Arkadaşlar şimdi fındıkları budamayın dediğimiz zaman diyorsunuz ki fındığı budayabilirsiniz. Şu anda budanmaz. Bu yaprak açmaya başlamış. Neden budanmaz diyorum? Bakın. Dal kırıldığı zaman kendine dal geliştirir. Kırıldığı zaman geliştirir. Siz de kestiğiniz zaman o bur dallar geliyor. O bur dalda demek erkekleşmiş, işe yaramaz, meyve vermeyecek cinslerden diyoruz. Bakın burada örnek olarak şunu görüyor musunuz? İki yıl içerisinde büyüyen bu boy. Bu iki yıl içerisinde bu kadar boy olmaması lazım. Bu meyve verir mi? Doruk kısmından iki üç tane verir, meyve vermiş gibi gözüküyor. Doğrudur bu. Sizin doğrusunuz doğru. O şekilde meyve verir. Dorukta iki tane, üç tane. Bunu ne yapacaksınız? Sonbaharda alması gereken kökleri alacak. Kesilmesi gereken kökleri kesecek. Mesela bunu sonbaharda kesilmesi lazım. Niye? Bu yaşlanmış. Bu şu arada kalmış mesela. Şunu da kaldırabiliriz. Çünkü öbürünün üzerine gitmiş. Şu meydanda şunu budama yapabiliriz. Uç budaması yapılabilir. Şu uç budaması yapılabilir. Çünkü niye? Açıkta. Açıkta olduğu zaman uçlardaki de biliyorsunuz budamalara bakın, bu kurumaya başlamış. Bunlar budama yapmasa kendi kendine de bu değil. Yani bazı yapmışlar mesela böyle kuruyor, gidiyor. Ve şu anda gaz çıkarma sorunu olanlara iyi bir haberim var. İşte bu lahananın faydalarını da bahsedeceğim bugün. Ee, gaz sorunu olanlar şu. Şu kısmını böyle. Bunlardan şu kadarını yerseniz aç karnına yiyeceksiniz. Bunu yıkayın, yiyin yani. Ee, gaz sorununuz çözülecektir. Akşam seyredin neler olacak. Aç karnına yiyin. İftardan sonra. Ve bunların da mesela tohum olur mu diye sorabilirsiniz. Şu kısımlar, şu, şu gördüğün kısımlar çok güçlü geliyor. Bunları eğer budamazsanız, bu bakın, bu doruktan budanmış ya, çoklu dallar çıkarmış. Bak. Yiyecek olarak güzel ama tohum olarak bunu güçlü bir tohum veremez. Güçlü tohum verebilmesi için bunu ne yapacaksınız? Budayacaksınız. Yani alt yaprak budamalarını yapacaksınız. Ee, o şekilde iyi tohum verir. Bakın bu e, iyi tohum veremez. Hangisi iyi tohum verecek? Bak bu da da lahanalar var ya. Bakın. Bunun diplerini budarsak, alt dallarını budarsak, alt dalları duruma göre taze genç lahanadan tabi anlayanlar için genç olanları bırakacaksınız.